Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kısaca gram gümüş analizi yapalım. En son geçen hafta şu bölgede analiz ettik. Şimdi durumuna baktığımızda D M I indikatörü arkadaşlar yine bir e, zayıflığı işaret ediyor. Yani bir e, hızlı bir trend dönüşümü bir daha gerçekleşebilir. Sert yukarı veya sert aşağı hareket olabilir. A D X'ten bunu anlıyoruz. on seviyesine kadar düşmüş idi. Yalnız yeşil yukarıda olduğu için ve ortalamalar da kısa vadeli ortalamalar da birbirini yukarı kestiği için dört saatlik grafikte yön yukarı olabilir. Yani tekrar bir atağa girişebilir. Biraz temkinli olmakla birlikte arkadaşlar, bakın şurada da bir direnç kırılımı var. Biraz temkinli olmakla birlikte e, pozisyonlar korunabilir gibi görünüyor arkadaşlar. Bunu günlükte görelim ama hani çok beğenmiyorum gram gümüşün günlüğünü. Arada bir dilim sürçüyor olabilir arkadaşlar. Sürekli video çekmekten. İşte yok gram altın, gram gümüş <laughs> vesaire bist yüz derken, hisse derken e, karışıyor ama şu an gram gümüşü analiz ediyoruz. Evet. Şimdi şurada bir de dirençlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi geçen hafta şu bölgeden bahsettik. Zaten hunharca geçilen dirençler var. Yani daha doğrusu işlemsiz geçildi hepsi. Yani şu anki durum sanki daha mantıklı. Şuradan e, direnç çalışması yapmak daha doğru olacak gibi. Yalnız şuradaki boşluğun da kapanacağını söyleyeyim size. Bir kısmı kapandı zaten. Aşağı gel, e, geliş oldu. Yani şu fiyatlar görülecektir yine altı sıfır sekizli rakamlar görülecektir ama hani ne zaman olacağını tabii şu an için bilmemiz yani mümkün değil arkadaşlar. Yani şu bölgede bakın altı kırk sekiz önemlidir. altı kırk altıdayız şu an ve sürekli etrafında dolanıyoruz zaten. altı kırk sekiz üzerinde altı elli dört, altı altmış bir ve altı yetmiş dirençleri var. Onun da üzerinde arkadaşlar şöyle yedi on altı direnci görünüyor arkadaşlar. Destek olarak da altı kırk önemli destektir. altı kırk kırılırsa dediğim gibi tekrar altı sıfır sekizli rakamlar görülebilir mi? Görülebilir arkadaşlar.
E, gram gümüşte geçen hafta aynı gram altında olduğu gibi burada bir uyumsuzluktan bahsetmiştik ve bu uyumsuzluğun giderileceğini tahmin ediyorduk. Çok hızlı bir şekilde giderildi ve çok sert bir hareket oldu. Sanırım burada birçok kişi pozisyonlarını kapatmıştır diye düşünüyorum. Şimdi tekrar kademeli alım yapılıyor gibi. Çünkü şurada dediğim gibi tekrar bir e, direnç kırılması da yaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde tekrar değerlendireceğiz. E, gram gümüşü arkadaşlar tekrar değerlendireceğiz. Herkese bol kazançlar diliyorum.